Arkadaşlar, yeni bir filme hoş geldiniz. TheUniverselGaming gururla sunar. Başlayalım. Teknik bir arıza ve hemen filmimize başlıyoruz. Başladık. Hadi bakalım. Ne işim var lan benim burada? Gel. Bu mu lan? Ben ne diyeyim ki arkadaşlar burada? Söz düşmez bana. İşte manyak, yumurta manyak. Düşecek, kırılacak, geri zekalı. İşte. Manyak ne bağırıyorsun bana? Adam ol. Sana ne? Hay Allah, hasta hasta uğraşıyorum zaten yumurta. Adam ol. Gir de gör orada kimler var. Geber. Uyu lan. Salak. Salak. Geri zekalı. Evet, böyleydi. Hem başka